Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün kargo açılım günü yapacağız. Paketimden de gördüğünüz üzere ürünlerimi hazırlamak için internetten mezat usulü sipariş ettiğim, seçtiğim iplerim geldi arkadaşlar. Şimdi size onu açacağım. Paketi açarken sizleri sıkmamak adına paketimi açıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, paketin açılımını yaptım. Ve sizlere şöyle tek tek göstermek istiyorum nasıl ürünler seçtim. Bunların tamamı, yani şu üçü çanta için kullanılacak ipler. Özellikle seçtim arkadaşlar. Bunlar da yine çanta için kullanabiliriz. Başka işlemelerde, örgülerde kullanabiliriz. Bu da yine örgü için bir ip ama gerçekten dokusu falan çok güzel. Şimdi tek tek göstermek gerekirse bakın böyle simli bir ipim var. Kalitesi çok güzel. Büyük bir bobin. Bakın böyle tek tek üzerine isimleri yazmışlar. Hesabımı takip etmeyenler varsa takip edebilir bu arada. Onu da hatırlatmış olayım sizlere. Bakın şöyle Fikir Evim olarak takip edebilirsiniz. YouTube sayfamda, Instagram sayfamda isimler aynı. Oradan da buradan da takip ederseniz sevinirim. Simli ipimi gösterdim. Bakın böyle tüylü bir ipim var. Bordo renk. Gayet güzel. Bu küçük bir bobin. Ekrana şu an yansıyor mu bilmiyorum arkadaşlarım ama bobinler bayağı büyük. Gramaj usulü satılıyor. Siz ekranda görüp beğenip alıyorsunuz ve kullanıyorsunuz. Bakın böyle. Bu da yine simli. Somon rengi galiba. Şu an ekrandan farklı bir renk görünüyor ama somon rengi diyebilirim. Bu da yine merserize bir ip. Gayet güzel. Bu senenin modası olan renkler. Çok güzel çantalar yapacağım inşallah arkadaşlar sizlere. Daha önceki videomda da bahsetmiştim. Trendyol hesabım var. Kendi yaptığım ürünleri orada satışa sunacağım arkadaşlar. Ürünler yüklenmek üzere. Birkaç tanesi yüklendi. Sadece onay aşamasındalar. İşlemler bittikten sonra ürünlerle birlikte ben size tanıtacağım ve linklerini bırakacağım. Almak isteyen, sahip olmak isteyen arkadaşlarım varsa oradan yardımcı olacağım. Böyle arkadaşlar, bugün kargo günümüz olacak. İplerimiz bu şekilde. Ben çok beğendim. Çanta olmak için bekliyorlar. Sabırsızlanıyorum. Tam böyle yaz renkleri. Şu anda güzel bir mevsimdeyiz. Yaz aylarındayız. Bunları örüp sizlere sunmak istiyorum arkadaşlar inşallah. Sonra bir ürünüm daha gelecek. O da çocuklu anneler için çok faydalı olacağını düşünüyorum. Malum bizde de küçük çocuklar olunca ben de memnun kalacağım inşallah ve sizlere anlatacağım. Daha sonrasında görüşelim.
Arkadaşlar kargo açılımından sonra bu oda biraz dağınıktı. Burayı toparladım. İki tane küçük çocuk olunca haliyle dağınık oluyor. Ve toplaması biraz zor oluyor. Çok fazla dağıtıyorlar çünkü oyuncaktır, ıvır zıvırdır, eşyalarıdır, kıyafetleridir, bayağı dağınık oluyor. Bunları derleyip toplamak da bana kalıyor. Şimdi burayı toparlamışken biraz da size göstereyim istedim. Bu oda benim oturma odam. Salonum da var. Evimi daha önce göstermiştim, görmeyenler daha önceki videolarıma bakarak bakabilirler, İzleyebilirler. Küçük bir hatırlatma da yapayım. Kanalıma abone değilseniz, Instagram hesabımı bilmiyorsanız ikisini de buradan hatırlatmış olayım. Abone olursanız sevinirim. YouTube kanalımda, Instagram hesabımda ikisi de Fikir Evim olarak geçiyor arkadaşlar. Oradan takip ederseniz memnun olurum. Burayı da böyle toparladım. İşleri hallettim. İlayda'ya biz bir klozet aldık. Arkadaşlar tuvalet eğitimindeydik. Onu hallettik çok şükür. Bize de yardımcı olan bir ürün almıştım. Onu sizlere göstereyim. Çocuklu anneler, tuvalet eğitiminde olan anneler varsa çok yardımcı olacağını düşündüğüm ürün. Şimdi gelin hep birlikte onu tanıtayım size. Evet arkadaşlar, ürün burada. Net görmeniz açısından buraya koydum. Memnun kalacağımızı düşünüyorum. Çok malzemesi var. Yani çeşitli çok aparatları var. Onlar çok hoşuma gitti. O yüzden seçtim. Bunlar ne diye soracak olursanız burada bebeğin oturması için, rahat etmesi için bir parçası var. Burada ayrıca çıkabilen bir parçası var. Şöyle şuradan çıkıyor. Bunun içine yapıyor. Temizleyip tekrar koyuyorsunuz. Burası da yine alt kısmı bu sabit. Bunun üzerine şurada bir parçası var. Şu parçayı eklediğinizde bu el yıkamak için eğer lavaboya yetişemiyorsa bebek üzerine basıp tabure görevi görüyor. Bu da çok güzel. Çok hoşuma gitti. Hemen bir parçası daha var, onu da göstereceğim. Bu o klozet için, klozeti kullanıyorsunuz onu. Evet arkadaşlar, bakın bu da böyle bir parça. Bu tamamen klozetin üzerine oturuyor. Şöyle yine kapağı var. Klozetin üzerine koyuyorsunuz. Çocuk buraya oturuyor. Ve güzelce tuvaletini yapmış oluyor arkadaşlar. Biz memnun kalacağımızı düşünüyorum. Tamamen tavsiyedir. İnternetten araştırıp bakabilirsiniz. Biz memnun kalacağız inşallah. Çok amaçlı olması hoşuma gitti dediğim gibi. Ama genel kullanımı bu şekilde. Yani sürekli hani elinizin altında olabilir. Portatif olduğu için araçta falan taşırsınız, çok makbule geçer. Çocuk artık hani tuvalet eğitiminde olduğu için sık sık söylemesi gerekiyor. Bazen oluyor, altına kaçırabiliyor. Bunu önlemek adına böyle bir şey bulduk. Biz aldık. Tanınmış da bir mağazadan aldık.
Dediğim gibi çocuklu annelere tavsiyemdir. Sizler de kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde tanıttım arkadaşlar. Dediğim gibi sizlere de tavsiyemdir. Bizleri buraya kadar izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.